Değerli basketbol severler, Turkish Airlines Euroleague'in on ikinci haftasına geçtik. E tabi geçerken çok da güzel şeyler oldu. A Milli Basketbol takımımız Macaristan karşısında galibiyetini aldı ve Eurobasket'e katılmaya hak kazandık. Fenerbahçe Beko galibiyetle döndü ancak Anadolu Efes maalesef evinde umduğunu bulamadı. Maçları her hafta olduğu gibi Ümit Avcı ile birlikte değerlendireceğiz. İstersen ilk başta Fenerbahçe Beko'yla başlayalım.
Yani Fenerbahçe Beko'nun bu kadar kötü oynadığı, belki de son dönemde istedi.
Şaşırdım bir anda, beklemiyordum bu kadar kötü.
Ya evet evet yani çok son dönemde Fenerbahçe Beko'nun tam istediğimiz oyunu oynamadığını söylüyorduk ama gerçekten Virtus Bologna karşısında çok dağınık bir takım vardı.
Hı hı.
Hani hep gözüme şey o pozisyon geliyor. Yani Sertaç fuali atıyor. E, devamında bir kişi bile geri koşmuyor ve e, koşan yine Sertaç.
Hı hı.
Sertaç en önde oyuncu ve basket faul oluyor rakip uzun bir pas atınca. Yani çok konsantrasyonu uzak bir takımdık. E, ama bunun işte nedenlerini konuştuğumuzda, eski oyuncularla özellikle konuştuğumuzda şu ortaya çıkıyor. E tabii ki bir milli ara var. Orada işte oyuncuların kafaları biraz dağınık, tatil planları başlamış.
Evet.
E, üç dört gün tatil yapmanın derdindeler. E, deplasman maçı sonuçta eksik olan bir takım illaki e, bir konsantrasyon kaybı olabiliyor. Ama buna rağmen o deplasmandan galibiyetle dönmek muhteşem bir başarı. Hani takımın kilit isimleri, kemik isimleri, geçen sezondan kalan Guduric, Naci Reis ve ben bu kez Sertaç'ı da oraya koyuyorum.
Guduric.
Gerçekten iyi performansları. Guduric'in maçın sonunda yani otuz altı dakika bizim geride götürdüğümüz bir maçın, sıkıntılı götürdüğümüz maçın son dört dakikasında aldığı sorumluluk ki Guduric'i hep bunun için eleştiriyorduk.
Üçlü diyorsun değil mi?
Yani Guduric iyi oynadığımız maçlarda, Fenerbahçe Beko'nun önde oynadığı maçlarda bir şekilde şovunu yapıyor ama kader anlarında birazcık geri çekiliyor diyorduk. Bu kez o kader anlarında topu aldı, sorumluluk aldı, müthiş bitirdi. Naci Reis zaten e, sezon genelinde benzer performans sergiliyor. Ama o ikisinin son üçlükleri, işte koç da zaten birazcık eleştirdi hani o koçun istediği düzenin dışında bir oyundu.
Hı hı.
Ama bir şekilde e, isabeti bulduk. Bu ikilinin maç sonundaki performansı bizi çok e, mutlu etti. Bu deplasmanda kazanmak çok önemli. Ama işte Ante Zizic, onu yıldızlaştırmak bir sıkıntı. Kısa rotasyonunda yine savunamamak rakip gardı bir sıkıntı. Bunları da çözecektir diye düşünüyoruz. Özellikle uzun transferini hala merakla bekliyoruz. Bir şekilde bir uzun takviyesi şart gibi gözüküyor. Çünkü şimdi Sertaç oynadı, dakika, dakika aldığı bölümde iyi işler yaptı. Ama işte Khem Birch'ten özellikle ilk yarıda hiç fayda alamadık. Marjanovic zaten sahaya girmedi. Melli bu maçta hani Kötü oynama hakkını kullan diyelim. Sezon başından bu yana takımın en iyilerinden bir tanesi. Yani Fenerbahçe'nin uzun rotasyonu ciddi sıkıntılı. Buna rağmen onda sekiz lideriz.
İlerlemesi, yapması, evet.
E, müthiş bir şey. Yani gerçekten hani sahada oynanan basketbolda puan cetveli müthiş bir şey ama önümüzde de daha zorlu bir fikstür var. Bunu da hatırlatalım. Yani şimdi maçlarımız zorlaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'nun daha hazır hale gelmesi lazım. Umarım sakatlardan, çünkü sezon başına yaşanan sakatlık sıkıntısı artık hani normalin çok çok üzerinde oldu. Yani bütün oyuncularımız aynı pozisyondaki, oyun kurucu pozisyondaki oyuncularımızın sakatlanması çok büyük bir şanssızlık. Buna rağmen kazanan bir Fenerbahçe Beko. Fenerbahçe Beko'yu tebrik edelim. İnşallah dediğim gibi eksikler de giderildiği anda bu takım kazanma alışkanlığını elde etti diyebiliyoruz.
Elde etti, evet.
Bu çok güzel bir şey. Ee, İnşallah sonu kupa olsun.
Ama dediğin gibi şeyde olacak, daha zorlu bir fikstür, zorlu maçlar göreceğiz. seksen altı seksen ikilik bir ga-, galibiyet. Guduric'in yirmi bir sayısı, Nigel'ın on dokuz sayısı var. E, ve Guduric'in dördüncü periyotta attığı üçlükte maçın kırılma noktalarından biri oldu.
Önce Guduric köşeden attı. Daha sonra Naci Reis. O da mesela topu Guduric'e vermesi üzerine set çizilmişti.
Evet.
Ama Naci Reis de işte bazen oyuncular, büyük oyuncular bu anlarda sorumluluk almayı seviyor. Kaldırıp poşeti soktu ve ikisinin o üçlükleri bir anda bizi öne taşıdı.
Kesinlikle.
Muhteşem bir gece oldu.
Hem belirli bir uzun olmadan hem de tam o beş, e, sorunu çözemeden çok güzel galibiyetler elde ediyor Fenerbahçe Beko. Peki Mays'i nasıl değerlendiriyorsun? Yani alışma süreci bende, bence tam oturmadı henüz.
Yok, oturmadı. Yani zaten şu anda verim alamadığımız kesin ama kolay da değil.
Hı hı.
Tekrar söyleyelim. Yani şimdi kıta değiştirip gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Sonuçta böyle oyuncular hemen gelip katkı verme konusunda sıkıntı yaşayabilir. Bir de Mays Fenerbahçe Beko'nun oturmuş takımına gelse, yani işte Baldwin'i olan bir takımda olsa, yani oyun kurucu pozisyonunda işte eksiklerimiz Devhanoğlu'nda olan bir takıma gelse daha faydalı olabilirdi. Şu anda onlar da sakat olduğu için bizim Mays'ten beklentilerimiz de fazla. Dolayısıyla Mays'in e, girip onların direkt eksiğini giderme sorumluluğu biraz onu da yıpratıyor açıkçası.
Evet.
Çok umutsuz değilim. Zamanla mutlaka katkı yapacaktır. Hatırlarsanız şu anda işte milli takımımızın kadrosunda da bulunan Larkin Türkiye'ye geldiğinde altı ay neredeyse gidecekti.
Adapte olamamıştı, evet.
Yani hatta o sırada hep konuşuyoruz. Teodosic takasını eğer e, Nets kabul etseydi Larkin N B A'ye gidiyordu, Teodosic geliyordu.
Evet. <laughs>
Biz Larkin bu e, performansını izleyemeyecektik. Yani böyle oyuncular için mutlaka zaman lazım.
İyi ki öyle bir şey olmamış.
Mays'e de biraz daha zaman tanımak lazım.
Kesinlikle. Peki Mike James'in katıldığı bir podcast var. Podcast'te Fenerbahçe Beko hakkında biraz eleştirel konuştu. Güzel bir kadro var. Final Four kesin olabilir ama şampiyonluk için aynı şeyi söyleyemeyeceğim dedi. E sen neler düşünüyorsun? Tabii erken biraz ama hani şampiyonluk adaylarında kesin Fenerbahçe Beko'nun adını yazabilir miyiz?
Valla ben de Monaco'nun iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum ama şampiyonluk adayı olduğunu düşünmüyorum. Yani ya şimdi e, Yani Fenerbahçe Beko şu haliyle dediğimiz gibi oyun kurucuları olmayan, sakatlığı nedeniyle olmayan bir takım.
<laughs> Sen de oradan Mike, Mike James. <laughs> Hı hı.
Bazı oyuncularının formsuzlukları yaşanıyor.
Evet.
Uzun transferi bekliyoruz. Ama bu Fenerbahçe şu anda ligin lideri onda sekiz. Bir uzun takviyesi, oyun kurucularımızın sakatlıktan dönüşü. O zaman Mike James'e tekrar sorarız.
Kesinlikle. Sakatlıklardan dönenler çok güzel etki yapacak bence. O günleri bekliyoruz. Tabii şu an alınan galibiyetler de ileride çok yarayacak Fenerbahçe Beko adına.
Yani Final Four'un adayı olup da şampiyonluk adayı olmamak zaten nasıl bir şey onu da merak ettim.
Evet.
Yani Final Four'a gittiğin zaman zaten o günlük performanslar çok etkili.
Doğru.
Dolayısıyla hani Final Four'a giden her takım şampiyonluğun yüzde yirmi beş adayıdır.
Kesinlikle bizim gönlümüz iki temsilcimizin de Final Four'a gitmesini istiyor ama Anadolu Efes'in biraz daha zor şansı.
Keşke, keşke.
E, maalesef Paris Basketbol'a da e, yenildi seksen dört doksan üç bir sonuçla. Şimdi şöyle başlamak isterim ben izninle. Mijatovic'in maç öncesi bir açıklaması olmuştu. Maç öncesi dedi ki Paris şu anda Euroleague'in çok gözde takımlarından biri. Hepimiz bunun farkındayız ve reboundlara dikkat etmemiz lazım. Hücumda iyi olmamız lazım dedi. Sonra ben de maçtaydım. Maçı izliyorum. Yani hiç Paris Basketbol'a hazırlanılmış bir takım ben ortada görmedim. E, gerek reboundlarda gerek hücumda bunun eksik olduğunu düşünüyorum. Ya bakıldığında Paris Basketbol'un gerçekten şu an Euroleague'e e, damga vurduğunu, önemli isimlerden olduğunu biliyoruz. Yani bu şekilde çıkmak ne kadar doğru maça?
Ya şöyle, Anadolu Efes'in maalesef iç sahada beşinci maçta dördüncü yenilgisi oldu.
Evet.
Bu sene o iç saha şeyini bir türlü kıramadı. Burada tabii ki iki tane etken var. Bir tanesi yeni bir salon, taraftarın henüz tam o şeyi verememesi. Belki oyuncular için de bu sıkıntı.
Hı hı.
Bir de şimdi Efes'te de Larkin'in olmaması çok ciddi sıkıntı yaratıyor.
Evet.
Çünkü Efes'in evet şimdi Paris karşısında bizim savunma kısmında çok büyük sıkıntılarımız oldu. Sonuçta bir sürü hızlı hücum sayısını yedik. Bu da biraz aslında kötü hücum etmekten kaynaklı.
Hı hı.
Yani Anadolu Efes'in hücumlarını daha organize yapması lazım. Şurada sana katılıyorum. Ben de maçın başına biraz daha böyle tecrübeli ve sert bir takım olabilirdi diye düşünüyorum. Yani Vora e, maalesef savunma kısmında Barcelona maçında da onunla başlamıştı ve savunma kısmında takım çöküyor.
Evet.
E, belki orada Bryant'la başlayıp Paris gibi tempoyu çok seven bir takıma karşı burayı biraz daha organize edebilirdik. Yani savunma kısmını biraz daha organize edebilirdik.
Kesinlikle.
Veya işte rebound önemliydi. Hiç takıma oturmasa da işte Stanley Johnson denenir miydi bilmiyorum. İşte Poirier varsa bence sağlıklıysa Poirier'le başlamak önemli. Çünkü Anadolu Efes'in bir de şöyle bir sıkıntısı oldu. Maçları kötü başlıyor. Kötü başladıktan sonra da toparlama kısmında e, belli bir eforu sarf edince maçın sonuna aynı enerjiyi taşıyamıyor.
Çok kötü başladı.
Burada sıkıntılar yaşıyor. Çünkü o hani kötü başlayıp farklı yere düştüğü maçlarda bile hatırlarsan hani belli bir çizgiye getiriyor tekrardan maçı ama son hamleyi yapamıyor.
Evet.
Burada da işte Efes'in hala e, şeyi belli değil. Yani en iyi zamanında Efes'in sahada E, en kritik anda hangi beş sahada olacak? Bunu hala bilmiyoruz.
Kesinlikle bu beşi oturtturamadı koç.
Evet, yani en iyi, en güvendiği beşi hala bilmiyoruz. Bunun için de hızlı davranmak lazım.
Oturtturamadı, evet.
Ee, ama bir yandan da yani Paris maçı demişken şunu da Barcelona maçına da aynı şeyi söylemiştim. Efes iç saha maçı. Evet, hak ettik mi? Oyun olarak hak etmedik. İki maçta da. Çünkü sahanda zaten yüzleri doksanları yiyorsan o maçı kazanman çok zor. Ama yani Efes'in gerçekten bu sezon hakemler konusunda şanssızlık mı diyeyim, e, haksızlık mı diyeyim bilmiyorum. İnanılmaz bir e, sıkıntısı var. Yani bu kadar bu kadar göz göre göre hakem kararlarındaki hatalar gerçekten insanın canını sıkıyor.
Özellikle mi yapıyorlar? <laughs>
E, bunu da söylemeden geçmeyelim. E, mutlaka Efes'in saha dışında da bir hamle yapması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Biraz dişini göstermesi lazım.
Kesinlikle. Peki T J Shorts M V P olur mu? <laughs> Çok iyi oynuyor gerçekten.
Ee, T J Shorts'a geçmeden önce istersen şu Efes hakemler konusunda bir şey söylemek istiyorum.
yirmi bir sayısı vardı maçta da. Hı hı.
Ee, orada şimdi göreve İsmail Şenol geldi. Ee, çok da sevdiğim bir kardeşimdir. Ona da başarılar dileyim Efes'te.
Evet.
E, sportif direktör olarak e, geldi. Hani basketbol camiasındaki ilk günlerini bildiğim için e, kendisini nasıl geliştirdiğini, kendisine nasıl yatırım yaptığını çok iyi bildiğim için inşallah çok faydalı olur.
Ne güzel.
Ama İsmail çok zor bir sınav bekliyor. İsmail'in, e, sevgili İsmail'in Euroleague'le de ilişkileri sağlam. Yani Euroleague'le ilgili de e, birçok kliniğe gittiğini biliyorum, toplantılara katıldığını biliyorum.
Hmm.
Bir şekilde bu e, Efes'in uğradığı haksızlıklar konusunu masaya taşıması lazım. Gökçe Dayı ile birlikte, ona da hayırlı olsun diyelim. Sevgili Gökçe'ye de, o da kulüp müdürü oldu.
Hayırlı olsun buradan.
Mutlaka bu işin üzerine gitmeleri lazım. Efes'in bence sıkıntılarından bir tanesi bu. Ha, takım konusunda zaten orada işte ben bildim bileli Anadolu Efes, Efes Pilsen'de Anadolu Efes'e döndü. Orada olan bir Özgür Alyüz var ki oyuncuların hani e, oyuncuların da bütün camianın da çok çok sevdiği bir isim. Zaten Özgür takım kısmını toparlar hani bir şekilde o motivasyonu artıracak hamleleri de yapar, takımın sıkıntılarını da çözer. Orada Özgür'e zaten Özgür Alyüz'e çok güvenmek lazım. Ama İsmail ve İsmail Şenol ve Gökçe Dayı'nın bence biraz Euroleague tarafını Efes lehine ya da Efes'in aleyhine olmayacak şekilde baskı altına alması lazım.
Yani olan o network'ü güzel değerlendirsinler diyorsun.
Mutlaka.
Umarım bu hakem konusunda da gerekeni yaparlar o zaman inşallah.
İnşallah Shorts'a geçeyim sonra. Yani sezon başında hepimiz şey diyorduk, hani acaba işte bir sene Şampiyonlar Ligi'nde, ertesi sene Euro Cup'ta inanılmaz işler yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak? Neredeyse her maçı yirmi sayı, sekiz dokuz asist, e, muhteşem bir e, performans. Tabii ki oynadığı takım, takımın ona verdiği görev de çok etkili.
Evet.
Yani burada e, koçun,
Splitter'e de bir parantez açmak gerekiyor burada.
kesinlikle koçun verdiği rahatlık ama iki senedir dediğim gibi aynı düzenle de oynadı öncesinde de.
Yani bu rahatlığın içinde müthiş işler yapıyor. Bencil değil, takımı da oynatıyor. E, giderek büyüyen bir oyuncu. Bu sezon M V P yarışında Naci Reis'in en büyük rakibi gibi gözüküyor şu anda.
Güzel, kesinlikle. Bence de çok iyi seviyelere gidecek. Bozmazsa, sakatlı olmazsa. Anadolu Efes'te de Darius Thompson'ın on beş sayısı var. Maçın iyi isimlerindendi.
Ya valla on beş sayısı var ama Darius Thompson'ın sezon başındaki görüntüsünden uzak gördüm. Yani e, o on beş sayı e, çok hani alt atıcı olmasın. Benim beklediğimin çok altında bir Darius Thompson performansı gördük. Oyunu kontrol anlamında, savunma kısmı anlamında hep sıkıntı yaşadık. Sezon başında bu sezon çok iyi oynadığını söylemiştik. Umarım e, birkaç hafta öncesine tekrar dönsün. Çünkü Anadolu Efes'in e, çok ihtiyacı var. Larkin'in de dönüşü yaklaşıyor.
Çok. Hı hı.
Larkin döndüğünde de birçok sıkıntı dediğim gibi giderilecektir zaten. Takımın bir lidere ihtiyacı var çünkü saha içinde.
Aralık ortasında dönüyordu değil mi Larkin? Hemen hemen.
Belki daha önce de çekilebilir diye konuştuk. İnşallah mümkün olduğunca kısa zamanda dönsün ve takımın dediğim gibi birçok açığını giderecek oyuncu.
Umarız. Peki Mijatovic'e bir tavsiyede bulunsan ne söylerdin?
Ya Mijatovic dünya iyisi bir adam. Çok sevdiğimiz bir isim. Oyuncular tarafından da sevilen bir isim. Basketbolu ne kadar bildiğini zaten yıllardır hani on dört senedir Türkiye'de gösteriyor.
Gösteriyor. Onda şüphe yok zaten.
Sadece biraz daha agresif olmasını tavsiye ederim ben.
Evet. <laughs> Bence de özellikle
Yani sürekli bilmiyorum totem mi yapıyordur ama sürekli önü ilikli sağ kenarında durursanız belki çok kibarlığından, saygısından yapıyor ama demek ki karşıdakiler bu kadar saygıyı hak etmiyor.
çok çok evet.
Yani birazcık daha agresif olmasını istiyorum.
Özellikle de bu Paris basketbol gibi sert takımlardı diyelim.
Ya Sertaç, yani hakemler doğuruyor Efes'i.
Ha, doğru.
Hani abi gerekirse şimdi Ergin Hoca ne yapardı?
Bir şey yapsın diyorsun.
Gerekirse giderdi orada bir teknik faul alırdı. Ortalığı biraz yani bir şeyleri yapmak lazım.
Evet. Çok kibar diyorsun.
Ya tabii bu benim görüşüm. Onun tarzı, e, koçun başka bir tarzı var Tomislav'ın ama
Sanki Mijatovic daha çok ilerlese kendini, daha çok gelişse, Fenerbahçe Beko'da bir uzun gelse çok daha güzel gideceğiz gibi.
İnşallah yani tek e, dileğimiz iki takımımızın da önce e, ilk altı yapsın, hani direkt çeyrek final vizesi alsın. Daha sonra da Final Four'a kalsın. Olmayacak iş değil. Gerçekten olmayacak iş değil. Kadrolarımız buna e, müsait ama birkaç böyle oynamalar yapmak lazım senin de söylediğin gibi. Umarız o hamleler de ardı ardına gelir.
Umarız. Peki milli takıma geçelim istersen. Milli takımda Macaristan karşısında ilk önce evinde kazandı, hatta farklı bir skorla, ardından seksen bir yetmiş altı deplasmanda kazandı ve Eurobasket'e katılmaya hak kazandık. Ağustos ayında oynanacak turnuva Kıbrıs, Finlandiya, Letonya ve Polonya'da ev sahipleri. E, maçta Cedi Osman'ın otuz üç, Ömer Faruk Yurtseven'in yirmi iki sayısı oldu. E, çok aslında güzel maçtı ama Macaristan'da biraz kolay bir rakip sanki ya.
Ya şöyle iki maç olarak değerlendirelim. Çünkü Türkiye'de de bir maç oynadık.
Hı hı.
Cuma günü de Türkiye'de oynadık. Sonra dün akşam deplasmandaydık.
Evet.
Yani Macaristan evet. Yani kalite olarak bizim kalitemizde değil. Ama bizim kalitemizin bu kadar farklı olmasının nedenlerinden bir tanesi bence Cedi Osman'ın dönüşü. Yani Cedi Osman takıma müthiş bir e, liderlik yaptı. İki maçta da kaptanlık yaptı.
Evet.
Bu çok çok önemli. E, ikincisi ligimizdeki yeni kuralla birlikte Türk oyuncuların daha fazla oynama fırsatı bulması. Yani mutlaka sahada dört artı üçten sonra bir tane Türk oyuncu bulundurma zorunluluğu.
Hı hı.
Şimdi Bahçeşehir Koleji'nde Şeyhmus Azer fırtınası esti. Cuma günkü maçta özellikle İstanbul'daki maçın yıldızıydı.
Evet.
Müthiş oynadı.
Evet.
Şimdi Şeyhmus Azer'i böyle görmek hepimizin hoşuna gitti. Kenan Sipahi Karşıyaka'nın kilit isimlerinden bir tanesi haline geldi. Kenan Sipahi iki maçında çok çok başarılı isimlerindendi.
Hı hı.
Gerçekten çok tecrübeli bir oyun kurucu gibi oynadı. Şutları sokmaya başladı. Bu bizim için çok çok önemli. İlk maçta Ömer Faruk Yurtseven Panathinaikos'un aynı gün maçı olduğu için kadroda değildi. Ama orada Furkan Haltalı çıktı. Çok önemli işler yaptı boyalı alanda. Oyuncularımızın oynamaya başlamış olması, onların ritmini arttırması maçlara yansıdı.
Evet.
Macaristan'da zaten bir kalite farkımız vardı. Onların oyuncuları da evet oynayan oyuncular sonuçta. İşte Şampiyonlar Ligi'nde oynayan oyuncular, Euro Cup'ta oynayan oyuncular ama aradaki bir kalite farkı vardı.
Ama kalite olarak bizden biraz daha düşük, evet.
Biz o hep şunu yaşardık. Kaliteli bir takımdık, daha kaliteli bir takımdık ama bizim oyuncularımız oynamadığı için, o oynama alışkanlıkları olmadığı için maça çıktıklarında maalesef aksiyorduk. Ama şimdi oynayan oyuncularımız geldiği için, süre alan oyuncularımız geldiği için maça çıkıp Macaristan'ın evet güçlü bir takım diyoruz ama bir şekilde biz İzlanda'yı son topla yendik hatırlarsan.
Daha çok süre alıyorlar. Evet.
Macaristan karşısında da aslında dünkü maçı altı sayı geri düştük şimdi son periyotta. Yani sıkıntı yaşadığımız anlar oldu ama önemli olan burada son iki maça kalmadan vizeyi almaktı.
Galibiyet. Evet.
Çünkü çok potansiyelli bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Yani bu takıma Larkin'in eklenecek olması, belki Biberovic'in eklenecek olması aynı anda. Evet ikisi de şu anda devşirme statüsünde ama Biberovic'le ilgili umut ışığı var. Yani o sorun çözülebilir. Ee, uzun konusunda yapılacak hamlelerden sonra e, işte Sertaç gelebilir. Bu aradaki problem çözülür inşallah. Alperen gelecek bu takıma. O zaman bambaşka bir takım. Furkan iyileşecek. İnşallah sakatlığını atlatacak. Onur Alp Bitim yeniden ritmini bulacak Bayern Münih'te.
Evet.
Şimdi bunların hepsini yan yana koyunca çok güçlü bir takım ortaya çıkıyor. Bu takım neden madalya almasın diye de hepimizin bir hayali var şu anda. İnşallah saha içi ve saha dışı. Bugünden itibaren Avrupa Şampiyonası için, Eurobasket iki bin yirmi beş için her türlü hazırlığa hızlı bir şekilde başlarız.
Kesinlikle.
Bütün ülke olarak on iki dev adam efsanesini yeniden o e, alevi çoğaltmak için bir şekilde çalışmalara başlarız.
Canlandırmak.
E, ve inşallah sonu güzel olsun. Çünkü milli takım başarılarını çok çok özledik.
İnşallah.
Bu önemli. Mesela Cedi Osman'ın işte son Oynadığı turnuva. Avrupa Şampiyonası'nı hatırlarsan işte o yine maalesef sonda faulü kaçırdı, bir sıkıntılıydı.
<laughs> Evet. Serbest atışlar.
Sonra bir sene ara vermek istedi. Orada da e, hani haklı olabilirdi. Dinlendi, kafayı topladı. Mesela bu milli takımda bu özgüvenle oynaması benim çok hoşuma gitti.
Güzel.
Yani takımın abisi, takımın lideri olmaya hazır gibi görüntü verdi.
Aa, evet.
Dünkü maçın en kritik anında gerideyken kalkıp o şutları attı, üçlükleri soktu ve e, müthiş bir performans sergiledi.
Evet.
Ben yani rakibe bakmaksızın bu milli takımdan çok çok umutlu olduğumu, umutsuzluğun artık tamamen sonlandığını e, düşünüyorum. İnşallah e, dediğim gibi çok güzel günler milli takımda yaşarız.
İnşallah. Çok güzel genç bir jenerasyon var altında yatan da. FIBA'nın bir paylaşımı oldu. E, Cedi, Alperen ve Tarık vardı paylaşımda. E, Tarık ilgimi çekti ama ne yazık ki biliyoruz ki Fenerbahçe Beko'nun bir oyuncu e, durumu var Ergin Ataman'la yaşanan polemikten kaynaklı. E, sonra Ergin Ataman'ın maç sonunda bir açıklaması oldu. Neler söylersin?
Ya şöyle, bu konuyu geçen hafta zaten konuşmuştuk. Evet, Fenerbahçe Beko, Ergin Hoca'nın işte Galatasaray Panathinaikos maçından sonraki yaptığı hareket ve daha öncesi de var. Yani tabii ki o hareket son artık noktaydı. Ergin Hoca ile yaşanan o gerginlik nedeniyle o görevdeyken oyuncu vermeyeceğini söyledi.
Evet.
Ama ben burada yani Basketbol Federasyonu'nun biraz e, akıllı davrandığını düşünüyorum. Yani bu süreci zaten rakip Macaristan bir şekilde ortalık herkesin nabzı düşsün, birazcık sakinleşsin deyip Fenerbahçe'nin oyuncu çağırmadı.
Hı hı, bekleyelim deyip.
Çağırsaydı çünkü ve oyuncular gelmeseydi bu kez ceza vermek zorunda kalacaktı.
Ceza olacaktı.
Bizim amacımız burada şey değil. Yani o haklı, bu haklı, işte şu oyuncu ceza alsın, bu almasın gibi değil.
Evet.
Bizim burada şu anda konsantre olmamız gereken tek şey Türk basketbolunun geleceği için A milli basketbol takımımızın başarılı olması lazım. Bu kesin.
Kesinlikle.
Yani kulüplerimiz ne yaparsa yapsın belli bir yerde takılıyoruz. Kulüplerle birlikte kulüplerin başarısı. İşte diyoruz ya Fenerbahçe Beko inşallah e, ya da Anadolu Efes Euroleague'de tekrar bir kupa getirsin, bize Final Four oynayalım.
Final Four'a evet. İnşallah. Evet.
Şimdi işte diğer kupalarda her kupada bir tane favorimiz var bizim. Kadınlarda, erkeklerde her kupada bir favorimiz var.
Evet, kesinlikle. Basketbolda bunun olması çok güzel.
Dolayısıyla bu kulüp başarılarıyla bir de milli takımın başarısını yan yana getirirsek Türkiye'de basketbolu eski o güzel şaşalı günlerine tekrar taşıyabiliriz.
Döndürürüz. Evet.
Bunun için de en sağlıklı ortamı oluşturmamız lazım. Ben Fenerbahçe tarafının da ileriki günlerde birazcık sakinleşeceğini, onların da hocanın özrünü kabul edeceğini, Ergin Hoca çünkü bir özür açıklaması yapmıştı. Hocanın özrünü kabul edeceğini ve sonuçta burada ay yıldızlı formu her şeyin önündedir. Bunu tekrar söyleyelim. Milli takım dediğimiz zaman herkes önce milli takımın başarısını düşünmek zorundadır.
Evet.
İnşallah hep birlikte tekrar o Tek yürek olup bir şekilde şampiyonaya gideriz.
Şey olur ya, ortalık yangın yeri olur, sonra dersin hani ortalık biraz durulsun öyle yapalım. Onun gibi bir durum var.
Yani şu anda herkes bir sakinleşiyor.
Evet.
Yani çok şükür maçları da kazasız atlattık. Ee, arada güzel de bir zaman var önümüzde. O zaman içinde birçok sorun çözülecek diye düşünüyorum.
Umarız. Peki Euroleague'in on ikinci haftası tahminlerine geçelim mi? Geçen hafta ne oldu? Partizan kazandı.
Evet, Partizan valla çok şaşırttı beni. Kızıl Yıldız'a karşı, ya zaten Partizan kaybetseydi bu maçta da çok büyük sıkıntılar çıkacaktı.
Evet.
Çünkü peş peşe yenilgiler geliyordu. Çok önemli bir galibiyet. Tebrik ediyoruz.
Obradoviç geri döndü diyebilir miyiz?
Bakacağız, bu haftaki maçına bakacağız şimdi.
Değil mi? Hadi bakalım.
<laughs>
O zaman onlarla başlayalım. Obradovic'in rakibi e, kimmiş? Olympiakos'muş.
Zor bir maç. Ya bir de şöyle bir zor maç. Şimdi Olympiakos Kızıl Yıldız'la kardeş takım.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla yine gergin bir maç olacaktır. Olympiakos da çok iyi durumda. Yani onlar da Vezenkov olmadan çok önemli işler yaptılar.
Evet.
E, tempolu bir maç yine bizi bekliyor. Ben Olympiakos bir adım önde diyorum yine.
Ben Partizan diyorum. Ben Obra hocamın yanındayım bu sefer. E, Žalgiris, Kaunas, Baskonya.
Žalgiris kazanır. Yani geçen hafta Lonnie Walker da e, damga vurdu maça.
Evet, rahat geçen haftadan zaten.
Panathinaikos karşısında kazandıktan sonra ben bu maçı da zorlanmadan kazanacaklarını düşünüyorum.
Bence de. Alba Berlin, Maccabi.
Yine çok yüksek tempolu bir karşılaşma. Atan kazanıya döner büyük bir ihtimalle. <laughs> Maccabi Saben Lee ile yollarını ayırdı. Saben Lee tekrar Türkiye'ye geldi, Manisa'ya geldi.
Evet, Manisa'ya geldi.
Zaten hani geçen hafta da oynamamıştı. Ama Alba'nın da çok gücü yok ya. Yani yine bir Maccabi bir adım önde gibi gözüküyor ama yani dediğim gibi iki takıma da hiç güvenmediğim için.
Evet, güvenilmez takımlar bunlar. Ben de Maccabi diyorum. Paris Basketbol, Bologna. Gerçekten Paris benim Final Four adaylarımda olabilir böyle <laughs> giderse gerçekten yani.
Ya tabii onlar için de zor bir dönem başlayacak.
Evet.
Çünkü şu anda herkesin artık hedef takımlarından bir tanesi oldu. Yani sezon başında herkesin sürpriz takım dediği Paris şimdi hedef takım oldu. Dolayısıyla işleri kolay değil. Bunu söyleyelim. Ee, ama ben bu maçta da Bologna karşısında hücum performanslarıyla kazanacaklarını düşünüyorum. Bologna'nın savunması da burada etkendir tabii.
Ben de.
Kötü savunması.
Evet. Geçen hafta Sırp derbisi vardı. Bu sefer de El Clasico var.
Ya iki takım da e, tabii ki önemli. Yani Real Madrid belki biraz sıkıntılı. Barcelona Neto takviyesini yaptı. Kadroyu güçlendirdi. Ama tabii yani El Clasico sonuçta derbilerde her şeyin olabileceğini işte geçen hafta da gördük. Yani Partizan e, deplasmanda kazandı.
Evet.
Yani ben yine Barcelona diyorum ama hiç de belli olmaz bu maçlarda. <laughs> Tempo diyorum. Yani hani iddaa açısından düşündüğümüzde yüksek skor diyeyim.
Tempo. Değil mi? Ben de Barcelona diyeyim. Vamos diyelim bu takımlar için. E, Fenerbahçe, Beko, Milano.
Yani Fenerbahçe Beko her ne kadar Milano iki maçında kazanıp geliyor olsa da kalite olarak gerçekten rakibin ilerisinde iç sahada Fenerbahçe Beko hata yapmaz.
Evet. İç saha diye diyorsun ama şimdi Milano çok dengesiz bir takım ya.
Yani dengesiz ama gerçekten Fenerbahçe Beko daha iyi bir takım. Bunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle iyi bir takım. Zaten şu anda da ligin zirvesinde. İç saha avantajı da var. Ama ben burada Milano'nun bir hamle yapacağını hissettim.
Lütfen hislerin doğru çıkmasın.
<laughs> Umarım çıkmaz.
<laughs>
Bakalım ne olacak. Ee, Kızıl Yıldız Bayern Münih.
Burada yani Kızıl Yıldız'ın Petrushev hücumda evet etkili ama savunma kısmında gerçekten çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. İşte rakibin de uzunları önemli skorerler. Ben Bayern Münih diyorum.
Bayern Münih. Ben Kızıl Yıldız diyorum.
Geçen hafta da Obst on bir üçlükle rekor kırdı. Onu da hatırlatalım.
Evet.
Müthiş bir istatistik.
Çok iyi gidiyorlar onlar da.
Çok çok iyi. Yani Edwards önemli işler yapıyor.
Ee, güçlü bir takım.
Şimdi Obst oraya katıldı. Lucic daha devreye girmese de işte uzunlarından, Booker'dan, Voigtmann'dan çok ciddi skor katkısı sağlıyorlar.
Evet.
Çok iyi bir kadro oldu sene.
Benim Kızıl Yıldız deme sebebim İsa. Bir de bu Partizan mağlubiyetinin biraz o gelen hıncı. O yüzden ama bakalım zor bir maç ve çok iyi bir takım Bayern Münih kesinlikle. Ee, ve Ergin Hoca'nın takımı Panathinaikos Monaco.
Yani Panathinaikos iç sahada avantajlı.
Bence de. Asvel Anadolu Efes.
Anadolu Efes için şu süreçte oynanabilecek bence en iyi rakiplerden bir tanesi deplasmanda Anadolu Efes.
Evet. Bence de Anadolu Efes ki deplasmanları seven bir takım. İç sahada öyle olamıyor. İç sahada da öyle olabilse halledecek her şeyi, tüm problemleri çözecek. O zaman var mı eklemek istedikleriniz?
Yok, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür <laughs> ediyorum. Bakalım tahminler olacak mı? Ee, diğer hafta Euroleague'de bizleri neler bekliyor olacak? Haftaya görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, basketbolla kalın.